Selamlar. Archwing en hızlı nerede nasıl kasılır onu göstereceğim. Buradan navigasyondan Neptün Salakia'ya girelim arkadaşlar. Steel Pad'de daha hızlı kasılırsınız.
Accept your death, and you may yet avoid it.
Şimdi burada kontrol noktası var. Oraya hemen serice gidelim.
Trust in your training.
Şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz bu şekilde. Gelen düşmanları kesiyoruz. Yani görevi hemen bitirmiyoruz. Bunun başında bu bittikten sonra dahi bekliyoruz biraz.
Oh, hush.
Kasılana kadar. Mantığı bu şekilde. Bekleyelim bir dakika.
Hostile!
Bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bitecek. otuz saniyesi kaldı son.
How easily they break.
Şimdi arkadaşlar bitti.
Find the next The enemy would rather destroy this data than have it land in our hands.
Bitmesine rağmen yine de göreve gitmeyip birazcık daha burada oyalanıyoruz. Burada bu şekilde farmımızı, X P'mizi kasıyoruz arkadaşlar. Ayrıca burada Tellurium da düşer. Tellurium için buraya gelebilirsiniz. İyi günler diliyorum.